Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Oyuncu Kayısı. Bugün süper, mükemmel, harika bir video ile karşınızdayım. Bugün Masomo Gaming'in yani Webtekno'nun yapmış olduğu basketbol arena oyununu oynayacağız. Oyuna dışarıdan baktım, eğlenceli bir oyuna benziyordu. Zaten birkaç tane maç oynadım kontrolleri öğrenmek amacıyla. Sadece e, oyundaki sesleri duyamayacaksınız. E, çünkü oyunda ses kısmı gibi bir ayar olmadığı için direkt kapatmak zorunda kaldım. Oyunun sesi benim sesimden daha fazla geliyordu çünkü. İsterseniz videoya geçelim. Geçmeden önce de kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Evet, ilk rakibimiz karşımızda. Hmm. Şöyle başlayalım bakalım. üç, iki, bir. Adam aldı topu. İlk başta blokladım ve attım, adamı doldurmasına rağmen attım ya. Nasıl bir güzel oyuncuyum ben. Evet, ters köşeye karşı da attım. Adam bütün süper güçlerini kullandı. Adam üçlük attı şu an. Seni donduracağım abim, kusura bakma. Smacı da basacağım şöyle. Bakalım kırk dört saniye içinde atabileceğimiz kadar sayı atacak mıyız? Ay yapma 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 yapma. Hayır be, adam da bastı. Şöyle seni bir sollayayım. Şöyle de ikiliğimi atayım. Üzgün işareti attı, hiç kusura bakma. Smacı da basarım. Seni ezerim. Böyle ikiliğimizi de atalım. on iki on, on ikiye beş şu an skorumuz. on ikiye yedi oldu. Gel buraya. Bam. Şu da gelsin. O bloklamama rağmen adam aldı. Tekrar bende. Şimdi boom. Of be, mis gibi smaç attı. Arkadaşlar bu size gelsin. Vazgeçtim, gelmesin. on altıya on bir, neyse yendik. İkinci maçımızda da kazandık. Bol şans diyoruz buna da. O zaman üçüncü rakibimize geçelim. Evet, üçüncü rakibimiz Gergedan logolu bir rakip. Bakalım buna karşı neler yapacağız. Bu arada takımın ismi Kayısı Power. Ee, çok düşündüm bunu, bu ismi almak için. Kimse almamıştı. Ben de direkt aldım. Üçlükle başladı adam. Şu an solladım seni. Gel bakalım, benden de bir üçlük. Berabereyiz şu ana kadar. Şöyle seni smash'a boğacağım. beş, beşe üç. Ters kontrole karşı da yenebilirim. Şöyle seni buzul yapalım. Bu smaç da gelsin. dokuza üç. Bloklarım meşhurdur. Ah be, enerjim kalmadı ya. Görünmez olurum, içinden geçerim. Hadi bakalım. Boom. on bire beş şu an skor. Adam daha görünmez oldu ama yine de attım. Üçlük attım. on dört oldu skor. Adamın enerjisi bol. Benim yok. Bunu da atamazsa yuh diyorum. E attı. Yuh demiyoruz o zaman. Arkada seyirciler izliyor. Beni tutuyorlar tabii ki de. Kayısı Power, Kayısı Power.
Tribünlerden sesler yağıyor. Şöyle sollarım. Atamam. Tekrar sollama denerim. Yine atamam ve sen de smacı basarsın. on altıya dokuz. Like'la like'la daha çok güleceksin sen. Ve sıfır sıfır oldu. on altıya dokuz. Ben kazandım yine. Sana da şöyle üzgün atalım ve diğer üçüncü rakibimize geçelim. Evet, üçüncü rakibimizle karşınızdayım. Karşıdaki rakiplerin kostümleri, adamları çok güzel geldi gözüme. Benimkiler sade.
Fakir.
Ee, sade, düşük bütçeli bir basketbolcu benimkiler. Yine de icraat önemli, görüntü değil. Ee, şöyle üç beşlik aldı. Bloklayamadım. Adam buzul etti beni. Şöyle sollarım. Arı gibi sokarım. Bloklarım meşhurdur. Smacım da. Evet. Şöyle. Enerjim kalmadı ama yine de oyuna tutunuyorum. Abicim yapma. Ee, dokuza beş oldu şu an. Boom. Bu da gelsin. Üçlük. Adam yine attı. on ikiye sekiz. Of, sollayamadım. Enerjim düştü. on ikiye on. Yenilecek miyiz acaba bu maç? Hop, enerjim kalmamasına rağmen tutunuyorum. İkilik attım. on dörde sıfır. Bakalım adam neler yapabilecek. Üçlük atsa yetişemez. Aa, süreyi uzattı. Yetişebilir. Şu an şansı var adamın. Benim de şansım var. Ve bu smaç da gelsin. beş saniye içinde hiçbir şekilde yapamaz. Atmasına rağmen olmadı. on sekize on iki. Bakalım ne yapacağız. Ben yine bir ikilik attım. yirmiye on iki oldu. Kusura bakma. Bol şans diyoruz ve dördüncü rakibimize geçelim. Dördüncü rakibimiz ee, kaplanı var adamın. İnsan dışı bir varlık getirmek yasak. Ama adama karşı yine de dik duracağım. Evet, alamadım. Sen bir buz ol be. Şöyle bir üçlümüzü atalım. Yine öndeyiz her zaman gibi. Adam attı. Ee, beşe üç oldu şu an. Adamı solladım. Adam beni patlattı. Kafam patladı şu an. Çabuk benim adam. Çabuk benim adam. Hadi basarsın. Yap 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 bunu. Hayır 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 hayır. yediye üç oldu. Yenilecek miyiz acaba? Haksızlık, adamın adamları güçlü. Kayısı Team yine de dik duracak bunların karşısında. Çevirebilecek miyiz? Heyecanlı anlar. Şöyle bir ikilik gelsin. ona yedi. Şöyle seni bloklamaya çalışayım ama olmadı. İkilik attı. on iki on, on ikiye yedi şu an durum. Hadi be kardeşim. iki. Adam şu an güçsüz ama yine de atıyordu. Kaplanımız birazcık güçlü bir rakip. Görünmez oldum. Yine de attı adam. Hayır, on yediye dokuz. Ne olacaktı? İkilik attım.
Hayır, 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 hayır. Ve üzgünüm arkadaşlar. on yediye on üç yenildik bu rakibimize. Ee,
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
hareket yapıyorlar. Mutsuz işareti atalım. O zaman toparlanıp gelelim. Diğer rakibimize geçelim. Power Sushi Hava karşı ee, neler gösterecek bakıyoruz. Hız kesmeden devam ediyoruz maçlara. Kayısı Power sinirli. Önceki elden kalma iki sıfır oldu durum. Şöyle Kayısı Power blokladı ama yine de smacı yedi. Sushi Power e, iki iki yaptı durumu şu an. Berabere, beraberliği bozdu. dört iki oldu. Görünmezlik kullandı. Yine de Kayısı Power yemedi. Şimdi Kayısı Power bomba yaptılar. İkisi de baygın. Şimdi Kayısı Power öne geçecek. Zaten öndeydi. altı iki oldu durum. Evet. Sushi'den uzaktan bir vuruş. altı beş oldu durum. Şöyle çalımladım. Şöyle de bastım. sekiz beş oldu. Artık yenilmeyeceğim. Artık kendimi toparladım. Sinirliyim. Önceki ele karşı. Şöyle donduracağım seni. Bam. Krampon aldım bu arada. Krampon mu deniliyor, ayakkabı mı deniliyor bilmiyorum. Şöyle çalım manyağı yaparım. Gel buraya. Hadi be. Hadi be smaç. Ah be, olmadı. Ama yine de kazandım. on beşe on. Bol şans diyoruz. Diğer rakibimize, son rakibimize geçiyoruz. Böylelikle videoyu bitiriyoruz. O zaman son rakibimize geçelim.
Evet, geldik.
Diğer rakibe gülücük attı maçın başında. Mutsuz edeceğim adamı gülmesine karşı. Şu an şöyle blok denedim, olmadı. üçe iki yeniliyoruz. Hadi bakalım son maçta da yenelim. Şöyle dört üç yaptım durumu. Görünmez oldum. Şöyle smacı da bastım. altı üç oldu. Adam dondurdu beni. Şöyle uyansam. Uyansam da bir şey fark etmez. Çalım manyağı yaparım. Hadi bakalım. İkilik attık. Adam sekiz sekiz yaptı göz göre göre. Hop hop hop. Hayır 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 hayır. Şöyle smaç three. Hadi bakalım. Boom. Smaçlara boğdum adamı ya. Kolay geldi birazcık. Adam da bana smaç attı. on iki on. Gülücük atıyor. Evet, ikinciyi de attı. on iki on iki oldu. Gülücük atıyor adam. Ben de atacağım sana gülücük. Hayır. on beş on dört.
Şöyle bir smaç olmadı ama adam süre topladı, şu an üzgün. Evet, şöyle blokluyoruz adamı. Cebelleştik, bakalım ne olacak. Adam attı. on yediye on altı oldu şu an durum. Böyle smacı da bastım, son dakika golü on dokuza on altı. Son maçı da böylelikle kazanmış olduk. İyi oyundu diyoruz. Mutsuz atıyoruz, üzgün atıyoruz, her şeyi atıyoruz. Randomluyoruz adamı. Neyse arkadaşlar, böyle bir inceleme oyun videosu oldu. Ee, çok güzel oyun. Tebrik ederim yani. Güzel oyun yapmışlar adamlar. Yine kafa topunda da gördüğümüz gibi. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.